FatmaBetül.
Ne oldu anne?
Ne yapıyorsun?
Şarkı dinliyordum. Duyamadım da seni.
Duymadın mı beni?
Evet.
Arkadaşların da yanında mı oturuyor?
Evet. <laughs> Onlar da birazdan oyun oynayacak.
Bunların adı ne? Bu bebeklerin adı ne?
Bununki porkata. Ay, bununki porkata.
Porkata. Hı?
Bununki de kiraz.
Kiraz. Ay çok tatlılar ya. Şunlara bakar mısın? Gözlere bak.
<laughs> Gözlüğü çıkmış hem de.
<laughs> Şu onun şey kirazın bakayım suratını bir çevirsene. Uy, çok tatlı. <laughs> Çok seviyorum ben bu peluş oyuncakları. Hiç yanından ayırmıyorsun.
Evet, öğreniyorum. Ama bu peluş değil. O yüzden abim getirdi bana.
Onu abin mi getirdi sana?
Evet.
Sana bir sürprizim var. Kapat gözlerini. Tatam!
Bu benim en sevdiğim.
Evet, ben de çocukken çok severdim. Benim de vardı biliyor musun?
Vallahi mi?
Evet, benim de vardı. Babam almıştı bana da. Sana kim aldı bunu?
Elif aldı.
Elif aldı.
Evet, arkadaşı var.
Çok mu seviyorsun sen Elif anne?
Evet, çok seviyorum.
Tamam. Oynayalım mı?
Olur.
Oyunu kuralına göre oynayacağız ama.
<laughs> Sen.
Tamam mı? Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bu balıkları tutmamız gerekiyor.
Elle tutunmak yasak değil mi?
Evet, elle tutmak yok. Bunun ucunda mıknatıs var. Tamam mı?
Evet.
Bunun mıknatısıyla beraber tutacağız. Şöyle biraz alanımızı açalım.
Bak böyle tutuluyor mu?
Hayır. <laughs> Sadece oltayla tutacaksın.
Ya ben böyle mi tutuluyorum?
Tamam mı?
Ama anne ben böyle yapsam çünkü durmuyor da oldu.
Şöyle. Tamam hadi bakalım sana bir ayrıcalık yapabiliriz. Şimdi ama bir de süresi var bunun. Öyle rahat rahat tutmak yok. Tamam mı? Ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a kadar sayacağız.
Hı?
Ama yavaş yavaş, tamam mı?
<laughs>
<laughs> Balıklar heyecanlanıyor şimdi de.
Bye bye.
Tamam. Evet. Onu sonuna kadar kuralım. Kur FatmaBetül. Sonuna kadar kur.
Tamam.
Kur. Kur, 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 kur. Sonuna kadar kur. Bir tanesi de yok kayıp. FatmaBetül kaybetmiş bir tanesini.
Anne olmuyor ki. Bitti.
Bitti. Tamam. Şimdi sen mi başlamak istersin, ben mi başlayayım?
Sen.
Ben mi başlayayım?
Ben tutarım.
Ama yavaş yavaş say, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şunlar da bize bakıyor, bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Çok mu merak ettiniz? Hı? Çok mu merak ettiniz bizim oyunumuzu? Hı? Sen de buradan izle o zaman. Bu oyuncaklar da çok meraklı ya.
Niye ben göremiyorum? <laughs> Bakacağım da tuttum.
Tamam, başlıyorum. Bırak elini. Yavaş yavaş sayacaksın, tamam mı?
Anne saymasak.
Say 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 ona kadar. Hadi.
Bir. Ama bu elle. Bir, iki, üç.
Ya.
Ama süre olmazsa kimin kazandığı nasıl belli olacak kızım?
Ha. Ama sonra bırakacaksın, tamam mı ben bırakayınca?
Aa, sonuncuyu yakalayamadım.
Bırak!
Aa, kazanamadım maalesef.
<laughs> Neyse ya.
Tamam, bir de sen. Hadi bir de sen o zaman.
<laughs>
Tekrar balıkları yerine tek tek yerleştirelim.
Aa, onun elindeydi.
Balıkları yerleştirelim. Hadi FatmaBetül.
Hadi bak.
O ne yapıyor ya? O ne yapmaya çalışıyor?
<laughs> Elini kesiyor. <laughs> Şansı kız oynuyor.
<laughs>
Bak.
El... <laughs> Taş kağıt makas mı oynuyor?
<laughs>
Evet. Hadi bakalım. Kur oyunumuzu. Ben tutayım, sen kur.
Tamam.
Şimdi sıra sende. Hadi bakalım.
Bunu tamam.
Öbür tarafa çevir. Heh. Sonuna kadar çevir ki süren yetsin. Tamam mı anneciğim?
<coughs>
FatmaBetül çok hasta.
Tamam.
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Ha.
Başla. 1, 2, 3,
Aa, ne oldu buna?
4, 5,
Aç ağzını.
6, 7, 8. Hadi, hadi gidiyorsun. Hadi, hadi, hadi. 8, 9, 10. Süpersin ya.
<laughs>
<laughs> Bir kere de ben oynayayım ama sen diğer seferinde saymadın.
Tamam. Ama bu son, tamam mı?
Diğer seferinde saymadın.
Tamam. Ama bu son, tamam mı?
Niye son? Sıkıldın mı?
Evet, sıkıldı.
Ama niye çok seviyordun sen bu oyunu?
Ama yine de benim arkadaşlarım gelince onu severim.
Ha, arkadaşlarınla mı oynamayı seviyorsun?
Evet.
O zaman niye sürekli oyun oynayalım diye beni darlıyorsun? He?
<laughs>
Hiç boş bırakmıyorsun beni. Sürekli oyun oynuyoruz. Sürekli. Tut şunu sonuna kadar saralım. Şimdi ben seni yeneceğim. Göreceksin. Ona kadar sayıyorsun, tamam mı?
Ha.
Bırak.
Ama ben saymayı bilmiyorum ki.
Tamam, ben kendim sayarım o zaman.
Ha.
1, 2,
<laughs>
3, 4, 4,
Ay, gitar var. Gitar. Gitar.
5, 6.
Gitar. Kolumdan çıkarttım.
Aa, hepsini bitirdim.
Anne bak, kolumdan çıkarttım.
<laughs> Neden çıkarttın bakayım?
Çünkü ben de
Onun sırtında neyi varmış? Gitarı var. Gitar çalıyormuş herhalde. Çıkardın mı gitarını?
ya çıkmıyor ki zaten bak.
Çıkmadı mı bakayım?
İp var zaten.
Ha, yok bağlıymış. Çıkmadı. Geri tekrar sırtına tak gitarını, götürsün gitarını.
<laughs> Götürüyorsunuz. <laughs>
Hadi o zaman bak, bay bay yapalım hadi oyuncağınla birlikte.
Bye bye.
Hoşça kalın.
İki yapmasana.
Evet, iki yapıyor.
Öbür eli burada.
Bay bay de hoşça kal. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye. Sizi çok seviyorum.
<laughs>
Kalp atmayı unutmayın.